Herkese merhaba, ben Mert Maxiell. Bugün Rainbow Six Siege'de, Favela map'inde, o çok sevmediğimiz map'te aslında spawn peek nasıl yapılır? Ee, savunma kısmında peeklerimizi nasıl yapmalıyız? Çok kolay yönden e, karşıdan adam eksiltmeyi nasıl yaparız? Biraz onlara bakacağız. Sizin daha az şekilde e, görünür, daha üst düzey güvenilir ve daha rahat adam vurabilmenizi sağlayacak bir peek rehberi olacak bu. Ve bu peek rehberinde gerekli olan ve yapmanız gereken şeyleri en basit ve en rahat bir anlatımla size sunmaya çalışacağım. Umarım beğenirsiniz. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdiden iyi seyirler. Evet, Peek rehberimizin ilk videosuyla, ilk peek ile başlayalım. Şimdi öncelikle bu alanı tutuyorsak içeri girdiniz ve tam olarak şu köşeye e, dikkatlice baktığınızda buraya çıkıp ardından da şu şekilde beklediğinizde doksan derecelik bir açıyla oradaki çizgiyi yakalayabilirsiniz. Eğiminizi çizginin üzerine koyabilirsiniz. Tam buraya baktığınızda aşağıdan gelen oyuncu direkt olarak sizi göremeyecektir. Siz duvarın arkasında kalıyorsunuz, yani buzdolabının arkasında kalıyorsunuz. O sizi göremeyecektir. Çok rahat bir şekilde kamerayla bakabilirsiniz ve gelen kişi için eğiminizi koyup cross'unuzu koyup bekleyebilirsiniz. E, gelen kişi ilk sizin oraya bakmayacaktır. Önce iç daha derinliklere bakacaktır. O Rainbow'daki oyuncuların büyük bir çoğunluğu e, açı olarak derin bakar. E, tekrar deneyelim. Kişi eğilerek gelecek. İsterseniz sola doğru saklanabilirsiniz. Sağa doğru peek'imizi yaptık. Sadece kafamız görünüyor. Geldi ve taradık. Bu şekilde ilk şekilde, yani ilk kapıdan geliş şeklinde çok rahat bir şekilde kişiyi vurabilirsiniz. Peek'lerden ikincisi olan Spawn Peek ile devam edelim. Bu Spawn Peek Kids Room'dan yapılıyor. Tam karşımdaki duvardan. Öncelikle bir bakalım. Oyuncu atak operatörü buradan doğdu. Merdivenlerden yukarıya çıktı. Tam karşısına baktı. Önce duvarlara, ardından camlara bir kontrolünü sağladı. Bir çekini yaptı. Eğildi, kalktı ama kontrollerini yaptı. Şimdi bizim için önemli olan bu taraftan gelen oyuncuyu zapt edebilmemiz. İsterseniz zamanınız, vaktiniz yoksa C dört atıp patlatıp hemen skora ulaşıp geri kaçabilirsiniz. Tabi bu reinforce'ları koyduğunuz, çok fazla vakit kaybettiniz, kameralarınızı koydunuz diye söylüyorum. Ya da duvarı böyle bu şekilde kırıp ee, daha büyük delik açmanızı tavsiye etmem. Bu yeterince yeterli bir duvar deliği. Bu şekilde açtınız ve cross'unuzu bayrağın hemen sol altındaki bölgeye yerleştirdiniz. Çünkü o bölgeden gelecekler.
Hazırda bekliyorsunuz. Sağ tarafa baktınız, tam denk getirdiniz ve oradan çıktı. Şimdi yavaş yavaş kontrollerini yapa yapa gelecektir. Tabii ki ben e, burada e, hala sizi görmediği için en doğru pozisyonu alıp beklemeniz lazım. E, one tap'inizi atıp ya da spray'inizi yapıp hızlıca kaçmanız lazım. Aynı delikten ikinci kez peeklemeyin. Evet, üçüncü peek'imizle başlayalım. Bu bir counter peek. Öncelikle geldiniz, e, reinforce'ladınız tamamen duvarları, her taraf kapalı, her tarafa bakan bir, birer oyuncunuz var. Yine e, oyunun başında gösterdiğim gibi e, duvarın kenarına çıktınız, arkanıza dikkat ediyorsunuz. O arkanızdan, roof'tan size e, mermi gelmemesine, temiz olduğunu öncelikle dikkat ediyorsunuz. Cama geldiler. Camdan size ateş edecekler. Oradan sarkmaya başladılar. Şekil A gibi. E, hazırda bekliyorlar. Sizin burada yapmanız gereken şey öncelikle kendinizden emin olmak, roof'ların yani çatıların boş olduğundan emin olmak ve oyuncunun reinforce'un arkasında olduğunu bilmek. Gösterdiğim duvara C dördü hazırda bekletiyorsunuz, atıyorsunuz, patlattınız, atladınız ve aşağı inmeden tarıyorsunuz. Bunu aşağı inerek de yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Roof'tan size ateş edileceğini düşünürseniz atlarsınız, tarayıp aşağıdan tekrar içeriye kaçarsınız. Ama roof'ta e, birisinin olmadığını biliyorsanız kesinlikle atlamayın. Bu sizin için sıkıntı olabilir. Atladınız, kenara çekildiniz, ateş ettiniz, delikten içeriye kaçtınız. Varsa reinforce'unuzu attınız, kurtuldunuz. Bir diğeri olan spawn peek'imizle devam edelim. Ee, konum neresi olursa olsun kişilerin doğduğu yer üç tane. Ee, genel olarak futbol apartman tarafından giriyorsunuz ve futbol yatak odasına giriyorsunuz. Brezilya bayrağında işaretli gösterdiğim yeri tabii siz daha güzel bir şekilde yapıyorsunuz. Tarıyorsunuz. Güzel bir şekilde tarıyorsunuz. Tam bu alan olması lazım. Başka yeri taramayın. Önemli olan ne kadar küçük bir delik açarsanız o kadar iyidir. Ee, oyuncu buradan geldiğinizde sizi görmeyecektir. Bu koridor üzerinde koştur koştur gelecektir. Genelde e, yavaş gelenler bile olsa direkt olarak buraya bakmıyorlar. Ve sizin e, en azından yarım saniye olsun bir avantajınız var. Aynı şekilde bu tarafta da e, bir spawn peek yeri var. E, nereye bakmak isterseniz buraya bakacaksınız bu taraftan, diğerine bakacaksınız diğer taraftan. Kırmanız gerekiyor. E, şu gösterdiğim yer, meyvelerin olduğu yerden e, diğer grup geliyor. Gösterelim.
Öncelikle burası için başlayalım. Oyuncu buradan doğdu. Koştur koştur geliyor. Kamerayı kıracak orada. İlerleyecek. Buraya geldiğinde önce etrafına bakacak. Sağına soluna bakacak. Kontrollerini yapacak. Check'ini yapıp ondan sonra içeri girecek. Biz de kontrollerimizi buna göre yapacağız. Yani oyuncu buraya kadar gelmeden sizin çoktan o alanda vurmanız lazım. Oyuncu buradan başladı. Koştur koştur geldi. Gördük. Vurduk. Deliği o kadar büyük açmayın. Ben sadece size göstermek için. Yani eğer o taraftaki peek'i yapacaksınız bu tarafı kırıyorsunuz. Diğer taraftaki peek'i yapacaksınız, spawn peek'i diğer taraftan kırıyorsunuz. Aynı şekilde gösterdiğim gibi diğer spawn peek'imiz bu koridordan gelecek. O yüzden deliğimizi yine dediğim gibi çok küçük tutalım. Ee, olabildiğince ikinci katmanı kırmaya özen gösterelim. Delik gördüğünüz gibi yani hemen hemen çok küçük ve o açıdan geldiğinizde o delik neredeyse görünmeyecek. Oyuncu bu şekilde buradan doğar. Buraya doğru gelir ve önce peek'ini yapmadan önce, yani kontrollerini yap yapması gerekir. Aynen bu yolu tercih edecekse öncelikle e, kontrollerimizi burada olan kameradan, beyaz direğin önündeki kameradan kontrollerimizi sağlarız. Oyuncu buradan gelir, e, o koridor üzerinde koştur koştur gelir ve görmez. Birazdan açıdan da göreceksiniz. Burayı hiçbir şekilde görmeyecektir. Hiçbir şekilde buraya bakmaz. E, direkt sprayinizi ya da one tap'inizi atarak o bölgeden ayrılın. Bir kez spawn peek yapıyorsanız ikincisini devam ettirmeyin bu arada. E, aynı yerden iki kez peeklemeyin. Bu riskli. Oyuncu kamerasından kontrollerini yap, vuruşumuzu yaptık ve spawn peek yaptıktan sonra hemen oradan uzaklaştık. Tekrarlamayın. Ee, orayı ikinci, üçüncü kill denemeyin. Evet. Bir diğer can sıkan, can yakan e, spawn peek'imizle devam edelim. Oyuncular doğduktan sonra o rampadan, e, metal rampadan devam ederek gelecektir. Ama e, karakteriniz ağır bir karakterse dört saniye, hızlı bir karakterse beş saniye bekleyip pencereyi kırıp hızlıca atlayıp tellerin üzerinden C dördünüzü atmanız lazım havaya doğru bakarak. Tam attığım şekilde. Ama ee, karakterinizin hızına çok dikkat edin. Evet. Ee, genel olarak bu futbol e, apartmanı dediğimiz alan, yani artık Türkçesini e, siz kontrol edersiniz. Bu alanı koruyacağımız zaman şu gösterdiğim yere, e, benimki kadar büyük olmasına gerek yok ama ben daha rahat görün diye yapıyorum. Bunu çok küçük, kendinize göre uygun hale getirebilirsiniz. Bir delik açıyorsunuz. İşaretlediğim gibi buradan gelen oyuncu eğilerek bile gelse ilk oraya bakmayacaktır. Her zaman iç kısma bakacaktır.
Deliği açtık, buraya yattık. E, duvara çok fazla yaklaşırsanız ayağınız delikten dışarı çıkacaktır. Onu yapmamak için biraz geriye çıkın. Hem ayağımın nasıl çıktığını göstermek için hem de ayağımın çıkmamasının nasıl işe yaradığını göstermek için iki türlü de yapacağım. Oyuncu buradan bakmaz, siz de çok rahat bir şekilde vurursunuz. Oyuncu çoktan içeriye girdi, kontrollerini yapıyor ama halbuki buradan girerken çoktan vurulmuştu. Bunu şimdi bir tekrarlayalım. Bakalım nasıl olacak. Geldi oyuncu, eğilerek geldi. Çoktan bunu bizi görmedi bile. Görse bile bizim onu vurmamız daha fazla vakit kazandıracağı için rahatça kurtuluyoruz. Şimdi bunu Yokai drone'umuzda bir bakalım. Oyuncu yavaşça artık gelmeye başladı. Peek'imizi hazırladık ve vurduk. Çok basit. Ee, diğer açıdan da göreceğiniz üzere zaten e, buraya gelirken bile e, iç kısma doğru bakarak geliyoruz. Hepimiz bunu yapıyoruz maalesef. Drone'la kontrollerimizi yapmadığımız sürece çok rahat bir şekilde girmeden vurabiliriz. Spawn Peek cenneti Favela map'inde yine olmazsa olmaz bir spawn peek'imiz daha. Bu alanı eğer gelip e, kontrol edeceksek e, öncelikle roof'tan, her zaman roof'tan gelecekler diye bir şey yok. Yani çatıdan gelip çatıya doğru gidecekleri diye bir şey yok. Aşağı doğru atlayıp gelebilirler. Bu deliği açıp e, daha büyük bir delik açmamıza gerek yok ama yine dediğim gibi çok rahat bir şekilde görün diye yapıyorum. Buraya delik açıp buraya bir kalkanımızı koyduğumuzda böyle gelip aradaki delikten e, oyuncunun gelip gelmediğini çok rahatlıkla görebiliriz. Oyuncu roof'tan roof'a geçmek yerine aşağı atlayıp alt katlardan gelmeyi tercih edebilir. Bir numarayla gösterdiğim alan onun geleceği yerdir aslında. Biraz daha sağdan gelir ama ben e, benim peekleyeceğim yer sol taraf. Tabi siz e, aim'inize güveniyorsanız sağ taraftan da alabilirsiniz. Ben işi güvenceye almak için biraz sol tercih ederim. Oyuncu geldi. Oradan geçmeden önce çok rahatlıkla vurabilirsiniz. Bir şekilde önce bu deliğinizi görmeyecektir. Deliğinizi görse bile arkasında kalkan olduğu için net olarak sizi vuramayacaktır. Ve bu şekilde oyuncu roof'tan atladı, alttan geldi ve vurduk. Çok rahat bir şekilde bu spawn peek'i yaparak en azından bir ya da iki kişiyi alabilirsiniz. Ee, dediğim gibi çok fazla bunu sürdürüp devam ettirmeyin derim. Evet, bir diğer peek'imiz biraz kırık bir peek. Ee, burada az önce gösterdiğim alanı tutmak için merdivenden geleceğini düşündüğünüz bir alan olursa, örnek veriyorum oyuncu buradan geldi, peek için şöyle etrafına baktı, size gösterdiğim alanları gördünüz, buralara baktı, öne, bu odaya girmek istiyor özellikle.
Öncelikle sizin yapmanız gereken ne kalkanlı bir karakter almak, tam bu alana hazırlayıp kalkanınızı koymak, space'e basıp atlıyorsunuz, buraya çıkıyorsunuz. Burası kırılabilir bir yer. Ben sizin için görebileceğim, görebilmeniz için ee, burada çok fazla bir alan açmam gerekiyor. Burada kocaman bir delik açıyoruz. Buraları sizin için hızlandırıyorum. Burada delik açmak ya da burayı e, tamamen e, orayı görebileceğiniz şekilde açmak size kalmış. Tek atmak istiyorsanız daha geriden de vurabilirsiniz. Ben burada e, sprey atmayı tercih ediyorum. Az önce gösterdiğim gibi. Evet, favela map'inde en sevmediğimiz şey bu üst katın korunmasıdır. Ee, burada e, bomba olabilir, hostage olabilir, secure area olabilir. Buraları komple reinforceladığınızı düşünelim. Burayı komple reinforcelamanız, mute'la kapatmanız, de bandit'in e, elektriğiyle kapatmanız, kayıtla kapatmanız hiçbir şeyi değiştirmez. Maverick var, işte ne bileyim Hibana var, Ace var. E, bu karakterler çok rahat bir şekilde açabiliyor. Bunu biliyorsunuz. Şimdi bu mavi adamın burnu diyebileceğimiz, Laz burnu diyebileceğimiz tarafa iki kez vurduğunuzda bu camı çok rahatlıkla görebiliyorsunuz. Genelde bu camdan yukarıdan aşağı doğru sarkabiliyorlar. Ya da o duvarı açmak için ee, oradan sarkabiliyorlar. Genelde burayı kırıyorum ve roof'u buradan çok rahat bir şekilde görebiliyorum. Ya da camı görebiliyorum ya da yukarıdan sarkanı görebiliyorum. Aynı şekilde buradan devam ettiğimizde bu açıdan gittiğimizde duvara yapışıyoruz, kenardan vuruyoruz. Çok rahatlıkla bu açıdan görebiliyoruz. Aynı şekilde e, yukarıya çıkıp buradan, burası biraz tehlikeli. E, burayı tam olarak kenardan kırıp e, bu şekilde roof'u çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Aynı şekilde buradan da kırıp e, yukarıya gelebilecek oyuncuları vurabiliriz. Tabi burası çok tehlikeli. Buraya dikkat etmeniz lazım. Oyuncunun nerelerden gelebileceğini bilmeniz lazım. Ama benim özellikle tavsiye edeceğim iki yerden birisi bu sağımdaki mavi yer ve o kapı. Yukarıdan geleceğini biliyoruz. Adamların geldiğini öğrendik. Bu Laz burnu olan yeri iki kez vurduk. Yukarıdan aşağıya inenleri buradan takır takır vurabilirsiniz. Ya da burayı tercih edebilirsiniz. Oyuncu buradan delmeye çalıştığı zaman ya da buradan aşağı inmeye başladığı zaman çok rahat bir şekilde görüp vurabilirsiniz. Evet. Bir diğer ee, peek'imiz aslında yapmamanız gereken bir peek. Yani bu sizin için çok tehlikeli olan bir peek. Şimdi size anlatacağım. Yine burası geldi. Burası oldukça güvenli olması için bütün her tarafı reinforced'ınız. Buraları sizin için hızlı hızlı geçiyorum.
Her tarafı çok güzel bir şekilde reinforceladık. Tamamen güvenli olduğunu farkındayız. Mute'ladık, işte jammerladık. E, neyse banditle elektrikledik. Buraya önce bir kalkanımızı koyduk. İşte bir tane yokai drone'u attık. E, buradan olabilecek bütün tehditlere karşı hazırız. Bir tane yokai drone'umuzu buraya bıraktık. Bu camdan girmesinler, merdivenden girmesinler diye. Bir yokai drone'umuzu da buraya attık. Her taraf kapalı. Of, harika. İçeride de burada duracağız çünkü. Ya camdan gelirlerse camı peeklemek için ya da e, kapıya peeklemek için. Ya buradan atlayabilirler, ya bu kapıdan gelebilirler, ya bu camdan gelebilirler, ya merdivenden gelebilirler. E, kontrollerimizi sağladık buradan bu şekilde bakıp gelmesinler diye. Peek'imizi genelde bu demir kutunun arkasına yaparız. Ya oraya bakarız ya buraya bakarız. Genel olarak bu civara bakarız. Ama bilin bakalım e, şu an ne, ne gibi bir hata yapacağız. Burayı tarayabiliriz. Bu şekilde burayı tarayabiliriz. Genelde buraları kontrol edebiliriz ama bu demir kutunun arkasında oluruz. Bakın şimdi buraya doğru bakıyoruz. Mesela merdivenden adam geldiğini gördük. Düşündük, ses aldık. Buraya doğru eğimimizi koyduk. Adam bizi burada görmeyecek. Çok rahat. Ama ee, şimdi buraları kontrolümüzü yaptık. Ve bu. Hiçbir oyuncuyu görmedik. Ama aslında olan yukarıda bir deliğimiz var. Bu map'in maalesef kötü bir kısmı. Yukarıdaki delikten aşağıya bomba sallayarak oradaki oyuncuyu çok rahat bir şekilde vurabiliyorsunuz, öldürebiliyorsunuz. Orada kaç kişi varsa çok rahatlıkla öldürebiliyorsunuz. Ya da oradaki jammerları bomba yardımıyla kırabilirsiniz ve duvarları açabilirsiniz. Ve Favela map'inin en son ama e, spawn peek konusunda en uyuz edici konularından biri. Aslında bu karakteri almam doğru değil ama siz rahat görün diye yapıyorum. E, pompalıyla rastgele bazı yerlere delikler açıyorum. Tabi bunu siz dediğim gibi ben tekrar tekrar söylüyorum. Bu deliklerin boyutu pompalıyla olmak zorunda değil. V ile, yani düz vuruşla yapıp küçük delikler de açabilirsiniz kendinizce. Bir tane duvara bir tane mermi ile ateş edip oradaki deliği de kullanabilirsiniz. Bu sizin profesyonelliğinizle alakalı bir şey. Ben rahat rahat görün diye size birkaç tane delik açıyorum. Ee, bunun için delikleri olabildiğince sık sık değiştirin. Bunun amacı şudur. Oyuncu e, ön tarafa doğru ilerlemesi gerekirken bu taraftaki delikleri de bir yandan kontrol etmek zorundadır. Yani başka türlü ön tarafa geçemez. Sizin yapmanız gereken şey sürekli delikleri değiştirip spawn peek için uygun e, alan kollamanız. Karşıdaki oyuncu ise sizde hep şunu görecektir. Yani siz deliklerden onu çok rahat görebilirken o sanki bir oyun gibi bu, e, bilirsiniz panayırlardaki oyun gibi hangi delikten çıkacağınızı bilemeyeceği için her deliği tek tek kontrol etmek zorundadır.
Ee, bu yaklaşık size yarım saniye, bir saniye bile kazandırırsa kar. Siz daha önce spreyinizi yaparak kişiyi çok rahatlıkla vurabilirsiniz. Genel olarak faveladaki peeklerimiz böyleydi. Maalesef favelayı pek fazla sevmiyoruz. Bunun içinde ben de dahilim. Ama eğer ki daha fazla peek görmek isterseniz farklı maplerde lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Elimden geldiğince size yardımcı olmak için özen göstereceğim. Ee, videoyu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Destekleriniz için çok çok teşekkür ederim. Ee, kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.